üç. Mezmur Bab yetmiş iki iki ila on dokuz arasındaki ayetlerde özetle şöyle denilmektedir. O denizden denize ve nehirden zeminin müntehasına kadar saltanat sürecektir. Çöl ahalisi onun huzurunda diz çöküp düşmanları toprak yalayacaklardır. Tarşiş'in ve adaların melikleri peşkeş getirip Şeba ve Şeba melikleri hediye takdim edecekler. Cümle melikler dahi ona secde ve hep taifeler ona kulluk edeceklerdir. Zira feryat eden fakire ve biçare ile yardımcısı olmayana o necat verecektir. Muhtaç ve fakire merhamet edip fukaranın canlarını halas edecektir. Onların canlarını zulüm ve zorbalıktan kurtarıp onların kanı kendi nazarında kıymetli olacaktır. Yaşayacaktır ve ona Şeba altınından verecektir. Ve onun için daima dua edip onu her gün sena edeceklerdir. İsmi ebedi olup ismi güneş durdukça baki kalacak ve adamlar onunla mübarek olacaklar. Milletlerin cümlesi ona mübarek diyecekler. Kim insafla Zebur'un şu cümlelerine kulak verse, Efendimiz'i anlattığını tasdik edecektir. Zira Zebur'un bu cümlelerinde anlatılan zatın sıfatlarının tamamı Peygamber Efendimiz'de mevcuttur. Eserimizin bu bölümüne kadar Muharref İncil, Tevrat ve Zebur'da Peygamberimize işaret eden bölümlerden bir kısmını inceledik.